Hepinize selam. 34 yaşım var. Yok, 33 müydü? Hadi telefon oynayalım. Aha, ben katilim. Yok. Katilin gözünden izleyeyim. Aha, ben yürüyemiyorum. Allah'ım. Başladım. Ah, geldim. Bir izliyor ve biri beğenmiş. Kim o? Selamun aleyküm. Gittim kendi canlı yayınıma baktım. Eksis gelmiş. Masum. Bıktım. Benim la ben. He, gördüm. Şimdi üç kişi. Kim katil? Aha. İnşallah ben şerif değilim. Koş koş. Bu ne la? Ben bu resmi bir yerden hatırlıyorum. 2020'de gördüm. Ayı sen misin? Kaç kaç, geliyor geliyor geliyor. Katil öldü. Lan 2 dakika şey onu yap dedik. Recep Tayyip. Nam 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 nam. Şu var. Biri yazdı. İki tane daha biri yazarsa göreceğim daha kim var olduğunu. Bence ben bileyim. Arkadaşlar, ben kapatayım ya da 2 saat sonra görüşürüz. Yok, 1 saat sonra açarım hadi.